Merhabalar, hoş geldiniz. Para kazanmak isteyenler bu videoyu sonuna kadar izleyebilir. Bu videoda herkesin yapabileceği ama Türkçe bir site tanıtacağım. Çoğu siteler e, bildiğiniz gibi İngilizce olabiliyor. Karışık, çok çok karışık olabiliyor. Ben size öyle bir site tanıtacağım ki şöyle söyleyeyim, yedi yaşından e, yukarıların hepsi yapabilecek. Yani bu sitenin e, yaşla bir alakası yok. Sadece kredi kartınız olması yeterli diyorum sizlere. Çok çok mükemmel bir site. Bu site sayesinde çok güzel gelirler elde edebileceğinizi sizlere garanti veriyorum. Ve gelir elde edeceğinizi sizler de bu videoyu izleyerek göreceksiniz. Dostlar, tanıtacağım site çok güzel. Ee, herkesin işine yarayacağını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim dostlar. Kanalımda Instagram'la alakalı videolar var arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Instagram'la TikTok'la alakalı takipçi satışımız mevcut. Eğer isteyen varsa bana Instagram'dan ulaşabilir. Ve dostlar kanalımı da ziyaret edebilirsiniz. Daha önce çektiğim para kazanmayla alakalı videoları izleyebilirsiniz diyorum sizlere. Ve ne tür videolar çekmem gerektiğini, hangi videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara, yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Sizlerin isteğine göre videolar çeki, çekmeye çalışacağım, çekmeye özen göstereceğim diyorum sizlere. Ve hemen hızlı bir şekilde sizlere sitemizi tanıtayım ve çok güzel bir şekilde nasıl gelir elde edilir sizlere bundan bahsedeyim. Dostlar, öncelikle açıklamada sizlere böyle bir link verdim. Öncelikle linkin üstüne tıkladıktan sonra, açıklamada verdiğim site linkinin üstüne tıkladıktan sonra e, devam etmek için tıkla seçeneği var. Devam etmek için tıkla seçeneğine bastıktan sonra bakın linke git, geri döneceğiz, tamam mı? Bir kere linke git geri dön dediğimiz zaman, bir kere de linke git dediğimiz zaman bütün işlem bitiyor. Tamam mı? Şimdi dostlar ben bu siteye kayıtlıyım. Tamam mı? Bu siteden ben bir çıkışımı yapayım. Sizler nasıl kaydolursunuz falan filan sizlere bunlardan bahsedeyim. Dostlar, para kazanmayla alakalı bu sitenin bütün her şeyini size tanıtacağım. YouTube abone kasma yazıyor. Evet doğru. YouTube abone kasma yazıyor arkadaşlar. Para kazanmayla alakalı kısmını sizlere göstereceğim ve sizler de çok güzel bir şekilde anlayacaksınız. Öncelikle yukarıdan üç tuşa basıyorsunuz ve kayıt ol seçeneğine basıyorsunuz ve kullanıcı adınızı, e-postanızı, şifre, tekrar şifre, ben robot değilim dedikten sonra kaydol seçeneğine basıyorsunuz. Ve bunları yaptıktan sonra yukarıdan giriş yap seçeneğini tıklayarak girişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Evet, sitemize girişimizi gerçekleştirdik. Bu arada arkadaşlar bu siteden e, Instagram takipçi, e, YouTube abone artırma, e, web site trafiği, Instagram takipçi, TikTok takipçi gibi e, şeyleri de kullanabilirsiniz. Neyse, biz para kazanmayla alakalı bölümüne gelelim hemen hızlı bir şekilde. Sizlere para kazanmayla alakalı bölümünü anlatmaya çalışacağım. Dostlar şimdi bu siteden, tamam mı? Para kazanmak için bizim krediye ihtiyacımız var. Biz bu krediyi nasıl kazanırız? Nasıl elde ederiz? Bize onu anlat. Dostlar bakın, krediyi elde etmek için burada e, seçenekleri görüyorsunuz. Ve aşağıda da var. Ama sizlere en önereceğim arkadaşlar, tamam mı?
YouTube altmış saniye. Bu daha iyi arkadaşlar. altmış saniye izleyerek çok iyi krediler elde edebiliyorsunuz. Mesela bir tanesini deneyelim. E, detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Dostlar bakın altmış saniye bu videoyu izleyeceğiz. Tamam mı? Ve izledikten sonra arkadaşlar, tamam mı? İzledikten sonra bize otuz yedi coin verecek. Şimdi dostlar dört bin beş yüz coin de toplamda beş T L yapar. Yani şöyle düşünün. bin coin bir T L olarak, bir T L olarak düşünün yani. Şimdi sizlere bütün detaylarını anlatacağım. Videoyu buraya buralarını izliyorsanız yorumlara buralarını izliyorum ve güzel bir şekilde izlemeye de devam ediyorum. Yazabilirsiniz. Dostlar sizlere daha detaylarını anlatacağım bu sitenin. Bu site hakkında daha sizlere bilgi vereceğim. Bu arada arkadaşlar ben bunu reklam olarak yapmıyorum. Sadece sizler para kazanmanız için bu siteyi sizlere tanıtıyorum. Yani ben buradan sitenin sahibinden para almak falan reklam değil arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum sizlere. Buradan sadece para kazan, sizlerin para kazanmasını istediğim için siteyi sizlere tanıtıyorum, para kazanın diye. Şimdi benim yüz yirmi altı coin'im var. altmış saniye videomu izledim. Tamam mı? Ve diğer videolara geçmek için tıklayın. yüz altmış üç oldu. Dostlar bu şekilde izliyorsunuz, izliyorsunuz, izliyorsunuz. Ve diyelim hani çok izlediniz, bitirdiniz. Hemen geliyorsunuz YouTube'da yüz yirmi saniye izlemek. Bu sefer de yüz yirmi saniyelik videoları izliyorsunuz. Hani onu da bitirdiniz. dört bin saat YouTube otomatik video, YouTube yorum, beğeni, abone gibi şeklinde izle, abone kas falan filan. Bu şekilde coin'inizi artırmaya devam ediyorsunuz. Hani ben coin'imi artırdım. Şimdi nasıl şey yaparım onlara geliriz. Aşağı yukarıdaki üç tuşa basıyorsunuz. Hesap işlemleri yazan yer var ya arkadaşlar. Oraya bastıktan sonra coin'i T L'ye dönüştür. Önce ödeme kanıtlarına bakalım. Arkadaşlar her zaman toplam ödenen miktar sıfır, toplam ödenen miktar e, ödeme sayısı sıfır. Şimdi biz daha önce ödeme almadık bu siteden değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen hesap işlemlerine geliyoruz. Buradan coin'i T L'ye dönüştür kısmına bastık değil mi? Buradan bizim kaç coin'imiz varsa arkadaşlar, diyelim dört bin beş yüz hani bir T L eder ya, dört bin beş yüz bir T L diyormuş arkadaşlar. Şöyle diyelim. dört bin beş yüz kredi bir T L eder arkadaşlar, tamam mı? Yani her dört bin beş yüz kredi bir T L. Sizlerin de coin nasıl kasıldığını sizlere de anlattığımı düşünüyorum. Anlamışsınızdır umarım. Evet, dört bin beş yüz kredi bir T L. Buradan ee, bunları biriktirdikten sonra arkadaşlar coinleri dönüştürüyorsunuz. Dönüştürdükten sonra ne yapmanız gerekiyor? Sizlere onu anlatayım. Tekrardan üçte basıyoruz. Hesap işlemleri diyoruz. Hani biriktirdik. yedi buçuk, en az yedi buçuk işlem yapıyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bunları yaptıktan sonra ödeme al seçeneğine basıyoruz.
Ve buradan arkadaşlar en az yedi buçuk T L ödeme yapabiliyor. Ödeme numarasını giriyorsunuz buraya ve hangi bankadan alacağınız bir tek Papara var zaten. Ee, en az yedi buçuk çekebilirsiniz. Talebinizden sonra iki üç iş günü içerisinde paranız yata-, yatılır. Paranın alt çekimi en az yedi buçuk T L'dir. Şu an sadece Papara çekim yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar şu anda site sadece Papara çekimi yapabiliyor. Yani paparanız olması gerekiyor sizlerin. Hani bu, ee, sanal kart da olabilir, gerçek kart da olabilir. Herhangi bir papara olacak arkadaşlar. Ee, bu kadar yani. Paparanız olmazsa çekim yapamıyorsunuz maalesef arkadaşlar. Maalesef sadece şu anda papara var. Şimdi ne yapmanız gerektiğini zaten sizlere anlattım. Nasıl coin kasarsınız, nasıl coin elde edersiniz, nasıl dönüştürürsünüz bunları sizlere anlattım. Arkadaşlar buraya kadar dinleyenler video hakkındaki düşüncesi neyse onu bana yazabilir. Beğendi mi, beğenmedi mi hepsini yazabilir. Sorun değil arkadaşlar. Diyorum sizlere hesap işlemlerinden de dediğim gibi coin'i T L'ye dönüştürerek arkadaşlar coin'inizi biriktirin biriktirin coin'i T L'ye dönüştürün arkadaşlar. Bu site güvenilir olduğuna ben çok eminim arkadaşlar. Ee, göreceksiniz ki sizler de ödeme aldığınız zaman güvenilir bir site. Yani bunun gibi site çok ama en iyisi bu arkadaşlar. Ee, çok güzel coin'e çok güzel para veriyor söyleyebilirim sizlere. Videoyu da fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.